Akşam Suriye şeyler gönderdim de. Size bir de baktım burada bir şey var mı onlara gönderdim. Hediye.
Anne bak bak. Baba bak şuna bak şuna.
Ne kızım o?
Şuna.
Üstünde de var bak kızım.
Ne?
Üstünde de var bak.
Bu mu?
Hı hı. Ona çay içiliyor kızım.
Evet.
Ama sen çay sevmiyorsun.
Baba şunu bak şunu versene şunu.
Şu mu?
O ne? O ne? Ay, Ay ay.
Bundan çay iç. Bu değil mi?
Sarı sarı sarı.
Şu mu? Ondan da çay içiliyor kızım. Kamera alıyor. Sana poz mu veriyor?
Baba bak şuna bak. Bak bak ben ararım. Nasıl ararım biliyor musun?
Hangisini? Neden?
Hayır onu almayalım.
Büyük ama neden?
Büyüğü ararım büyüğü kocaman.
Nasıl taşıyacağız?
Ya. O zaman şunu ararım bak.
Ha, o güzelmiş.
Güzelmiş bunu ararım olur mu?
Olur. Ha kızım üsttekilere baksana. Şunlara baksana kızım, çok tatlıymış.
Dedim. Bak.
O ne? Mum.
Mum. Mum.
Bak kızım bunlara bak.
Bak.
Hı, o ne?
Evet. Evet.
Sesler mi kızım? O ses oradan mı geldi?
Ya baba bak ya. Ya bak.
Ha bak kızım böyle ses bak. Bunu çeviriyorsun. Gördün mü? Çevir bunu. Bunu çevir böyle.
Ben de
Onu çevir. Öbür tarafa çevir.
Oha.
<laughs>
Ben çevirdim. Aa, baba Aa, ben bunu istiyorum. <laughs> Aa, burada bir şey varmış. Aa, bak buna bak.
Hmm.
Aman burada bir şey var diyor. Elli bir tane de vardı. Ama bak. Bu.
Hmm.
Oha.
Bak burada böyle şu var kızım.
Hı?
Pembe.
İşte bu.
Bak.
Ay.
Tamam hadi çıkalım.
Hayır çıkmayalım.
Kızım öbür alışveriş merkezine gidiyoruz. Hayır kızım sana bir şey göstereyim mi?
Baba be.
Sana bir şey göstereyim mi? Bakar mısın?
Ay. <laughs> Aa baba bak şuna bak şuna. Versene şunu.
Şu mu?
Evet. Ay.
Babanın fotoğrafını koymak istiyordun.
Çok sevdim mi? Bakayım bunu
Hı hı.
Ilgın bak, babanın fotoğrafını koymak istiyordun ya.
alalım. Bunu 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 alalım.
Ilgın bir de buna bak. Kızım bir de buna bak.
Hmm.
Oha.
Bak şöyle yapıyorsun. Bak.
Oha.
Bak bak.
Bravo.
Bak böyle sallıyorsun, görüyor musun?
Bunlar baba bence bunlar.
Hiçbir şey almayalım.
Bunlar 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 ne?
Tamam o zaman çıkalım gidelim.
Evet.
Bunlar bunlar.
Kızım o alışveriş merkezine gideceğiz ya hadi.
Pahalı. Hadi alışveriş merkezinde daha ucuz. Burası çok pahalı ya.
Hadi. Tamam mı?
He?
Ne koyacağım buna?
Her şey pahalı.
Tamam hadi çıkalım.
Gelin.
Aa bak baba. Baksana ki.
O ne?
Bak.
O ne?
Hangisi isteyeceğim?
Şunu isterim.
Bunu mu?
Hı hı.
Tamam.
O neymiş?
Bilmiyorum ben.
Kesin.
Bana resim alıyor.
Ilgın.
<laughs>
Ilgın çok ayıp.
Yani.
Neden ayıp? Hediye alması mı ayıp?
Kime alıyormuş?
Hı.
Bana mı alıyor?
Kübra şunu gördün mü sen? Şunu. Ha?
Öyle şey istemem.
Ama aa, aa.
Ha? Kuruyorsun önce.
Ay ben bunu istiyorum. Tamam tamam. Tamam tamam bir tane alacağım bir tane tamam. Baba bunu almak istiyorum.
O ne ki?
Hı?
Hadi çıkalım.
Almak istiyorum.
Hadi.
Bırak kızım hadi.
Almak istiyorum.
Onu da bırakıyorum.
Almak istiyorum.
Ama kızım öbür alışveriş merkezine alacağız. Hepsini konuştuk. Hadi. Bırak da gel.
Hmm. Gidecek miyiz?
Kübra şunlar ne kadar ucuz ya.
Ha?
bir doksan beş, bir.
Gelecek miyiz?
Peluşlar. Evet kızım hadi çıkıyoruz. O zaman camiye çıkmayalım hiç. Ha? Camiye çıkmayalım hiç.
Almayacak mıyız?
Neye göre geldik? Ne?
He, hadi.
Almayacak mıyız?
Kızım öbür alışveriş merkezine gidiyoruz.
Almayacak mıyız baba?
Almayacağız.
Hı.
Ama konuştuk ya öbür alışveriş merkezine gidiyoruz.
Küstüm.
İsmail gel. Küp.
Ne gidiyoruz? Ne?
Güzel. Değil mi? Ne kadar çıktı bak?
Hmm. Kaç lira?
yüz altmış dokuz.
Fiyat değil.
Bak bu çok güzel. yüz milyon.